Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımız Mega Altın, Milyoner ve Altın Gol kartlarında ödülleri aramaya devam edeceğiz. Bakalım ne kadar bir ödül kazanacağız ya da kaybedeceğiz, sizlerle beraber göreceğiz. 600 TL kartlara verdik. Bakalım ne kadar çıkartacağız. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. İlk kartımız Altın Gol. Hadi bakalım. 5'e 6. 5 attık, 8 yedik. 4 attık. Pardon, 5 attık, 6 yedik. 4 attık, 8 yedik. Tekrar 4 attık, 5 tane yedik. 6 attık, 8 yedik. 3 tane attık, 7 tane, eyvah eyvah, 2 attık, 4 yedik ve 2 attık, 7 yedik. Kartımız boş. Bir diğer kartımız 46, 17, 32 ve 14. 38, 31, 8, 34, 29, 6, 45, 33, 16, 19, 3, 25, 28, 32 ve 40. Bu kartımızda da ödül maalesef yoktu sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tekrar altın gol aldık. 9'a 4. Çok güzel. 9 tane gol attık. 2'ye 5, 2'ye 4, 3'e 6, 5'e 8, 4'e 5, 9'a 8. Yukarıdan başlayalım bakalım. Ödülümüz 50 TL çarpı 1 sevgili arkadaşlar. Bir 50 de burada, 100 TL ödül var bu kartta arkadaşlar.
Milyoner kartı devam edelim. 37, 24, 25, 35 ve 27. 3 tane 20'li, 2 tane 30'lu rakam. 3, 20, 49, 17, 30, 5, 38, 43, 6, 22, 12, 2, 13, 28. Evet, Atnalı 200 TL ödülümüz geldi sevgili arkadaşlar. Bu kartımızda 200 TL ödülümüz var. Biraz daha gol atalım mı? Deneyelim. 2 attık, 7 yedik. 4 attık, 5 yedik. 3 attık, 4 yedik. 3 attık, 6 yedik. 6'ya 7, 5'e 6, 2'ye 8. Kartımız boş. Son kartımız 3'e 4, 3'e 6, 4'e 7, 2'ye 4, 7 3. Güzel. 2'ye 7, 5'e 6. Evet, bakalım 50 TL, 500 TL çarpı 10'la 500 TL yakaladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 50 TL çarpı 10 katı 500 TL ödülümüz bu kartımızda 10 katıyla yakaladık. Güzel. Geldik megalara. 3 adet megamız var. Bakalım. Bonus kartlarımızı kazıdık boş. Arayacağımız şanslı numaralar. Hadi bakalım. 21, 10, 11, 30, 16, 15 arayacağız. 19, 26, 28, 14, 6, 24, 9, 27, 23, 5, 4, 29, 20, 8 ve 1.
7 23 25 2 ve 17. Bu kartımız bir ödül maalesef vermedi sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir diğer karttayız. Evet, bonuslarımız maşallah boş. 24, 35, 27, 17 ve 3'ü arayacağız. 11, 16, 22, 20, 18, 7, 4, 25, 9, 8, 15, 1, 14, 19, 12, 28, 13, 6, 23 ve 2. Şanssızlık bu kartta devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Yani hem yukarıda hem aşağıda bir rakam yakalamak isterdim ama maalesef olmayınca olmuyor. Son kartımız 29, 3, 30, 21, 24 ve 8. 6, 5, 17, 20, 18, 26, 10, 25, 4, 13, 23, 7, 4, 14, 15 27 11 22 12 ve 28 sevgili arkadaşlar. Bonuslara bakalım. Maalesef bugün milyoner diyorum, mega kartımız bizi güldürmedi. Kartımız boş sevgili arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum tekrar. Peki bugünün kazananları bu kartımızda 7-3 ile 10 katı 500 TL'miz var. Bu kartımızda atmalıyla 700 TL ve bu kartımızda 100 TL, 800 TL kazancımız var. Artı 200 de geceyi sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.